Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu S R iki yüz elli ile ilgili bir kronik sıkıntı var. Belki biliyorsunuzdur. Gıcırtı sesi, gıcırtı sorunu. Ben bunu birçok yerde araştırdım. Şikayet vara da yazmışlar. Birçok yere yazmışlar. Yok işte somon gevşetin şöyle böyle. Hayır arkadaşlar. Şimdi şurada bir maşa var. Bakın bir burası. Bir de bu tarafta. Şimdi arka teker dahil maşaya kadar komple sökülecek. Ustanız bilir zaten onu. Bu maşa sökülecek komple. İçinde burç var. O burçlar paslanıyor. Burçları yağlatacaksınız her ikisinde. Sorun ortadan kalkacak, bu kadar. Aynı sorun bende de vardı. Ben aylarca uğraştım. Her yere sordum. Yapmadığım şey kalmadı. Bu çözümle ilgili de bir video daha var. Bir ustamız koymuş. Ben de koyayım istedim. Bu şekilde bilginiz olsun.